Ömrü çilelerle geçti, benim anam yıkılmadı. Derdi yüreğine attı, kimselere yük olmadı, kimselere yük olmadı. Derdi yüreğine attı, kimselere yük olmadı, kimselere yük olmadı. Ağustos'ta kar olmaz ki, yürek yanar nar olmaz ki. Yusuf oğlan sizin olsun, anasız da durulmaz ki. Ağustos'ta kar bulunmaz, yürek yanar nar bulunmaz. İki cihan sizin olsa, ana gibi yar bulunmaz. Kötü kaderime yanam, kimin omzuna dayanam? Ah benim çileli anam, eğilmedi bükülmedi, eğilmedi bükülmedi. Ah benim çileli anam, Eğilmedi, bükülmedi, eğilmedi, bükülmedi. Ağustos'ta kar olmaz ki, yürek yanar nar olmaz ki. Yusuf olan bomboş oldu, anasız da durulmaz ki. Ağustos'ta kar bulunmaz, yürek yanar nar bulunmaz. İki cihan sizin olsa, ana gibi yar bulunmaz. Ali Çınar ahuzarda, yürek yangınlarda korda. Nice sevgi nice sevda, anadan büyük olmaz ki, anadan büyük olmaz ki. Nice sevgi nice sevda, anadan büyük olmaz ki, anadan büyük olmaz ki. Ağustos'ta kar olmaz ki, yürek yanar nar olmaz ki. Yusuf olan bomboş oldu, anasız da durulmaz ki. Ağustos'ta kar bulunmaz, yürek yanar nar bulunmaz. İki cihan sizin olsa, ana gibi yar bulunmaz. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ellerinize sağlık. Hadi.
Ha, ben e, Ozan şey okuyacak sandım.
Ee,
Bizim Selahattin Erdemir bizim Ok Meydanı'ndan geçen hafta aramıştı, yine aradı.
evet.
Dostları varmış, e, arkadaşları Nuran ve Suat Alkaya. Sivas Akpınar Köyü'nün merkez köyünden Telli Taşdemir ve Hikmet Taşdemir. Oğlu Hikmet Taşdemir için iki haftadır istiyor. Camımızı bağladığım sıra yakın.
Bu türkü bir de şeye geçsin. E, Tokat'tan Gevrekli Mimar Muzaffer Belene. Biz hani gittik de bulamadık ya abi. Yaza, yazıhanesine varmıştık.
Nerede?
Tokat'ta.
Ha.
O kart bırakmıştım ben. O bir şekilde şey yapmış.
Bir de e, istek var, kimin şeyinde varsa e, Salih'te vardır.
Ve bu arada hı.
Şey, her, hepimizde de var da belki okuma şeklinde. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni. Onu değerli Çengelköy'den Yalçın Yıldırım Beyefendi'ye e, selam olsun ve dostlarına. Ona da gönderelim onu bir ara.
Bir de abi bu türküyü Hüseyin dayım armağan edelim.
Tamam hocam, olur.
Abimin söylediği türküyü.
Hüseyin dayımdan e, Hacı Osman Erzincanlı Dursun'a, Hacı Osman'dan.
Hüseyin Tozkoparan. Hüseyin dayımdan Hacı Osman'a, Hacı Osman'dan da Erzincanlı Dursun'a bu türkü, <laughs> bu türküyü gönderelim.
Ya biraz fazla dolaştı bu iş ya. <laughs> Direkt geçse, Hüseyin dayımdan ikisine direkt geçse daha iyi olmaz mı?
Hüseyin dayım, he, Hüseyin Tozkoparan'dan direkt iki dostuna, arkadaşlarına göndersin.
Eyvallah, tamam abi. Tekrar e, Muzaffer Belene'ye selam olsun. Bir de Baki Çınar'a, bizim Beço ammin oğlu hocaya.
Hı, buyur.
Onlara gelsin.
Camızı bağladım da Mısır'a yakın, oy beni beni, devak beni beni. Camız burada senin öyle yakın, kalk oğlum kalk gelin geri gidiyor. Bakın komşularım da kadere bakın, oy beni beni, devak beni beni. Kalk yavrum kalk gelin geri gidiyor. Bakın komşularım da kadere bakın, oy beni beni, devak beni beni. Kalk oğlum kalk gelin geri gidiyor.
Gelin geldi dana duvara yaslandım oy beni beni, devak beni beni. Ağlıyor dana duvar ıslandı, kalk oğlum kalk gelin geri gidiyor. Hani benim eşim diye seslendin oy beni beni, devak beni beni. Kalk yavrum kalk gelin geri gidiyor. Hani benim yarim diye seslendin oy beni beni, devak beni beni. Kalk oğlum kalk gelin geri gidiyor. Çifte camızlardı yağlayamadım oy beni beni, devak beni beni. Boşaldı kıratımda bağlayamadım, kalk oğlum kalk gelin geri gidiyor. El kızı değil mi den elleyemedim oy beni beni, devak beni beni. Kalk yavrum kalk gelin geri gidiyor. El kızı değil mi den elleyemedim oy beni beni, devak beni beni. Kalk yavrum kalk gelin geri gidiyor.
Eyvallah. Hadi. Orada bir istek vardı zaten bu. Orada bir istek geçiyor.
Ha, tamam.
Ozan abi.
İsteyenlere gelsin bu türkü.
Gülenay'ın türküsünü söyle sen. Bekliyor çocuk orada geliyor.
Yani, şimdi duyur. Yok da.
Öğretmenlerini istiyor çünkü.
Evet, öğretmenlerine istemiş.
Evet.
Vay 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 vay. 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 Dinle. Derdinle piro derdinle, piro derdinle, piro derdinle. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Ağzına sağlık.
Evet.
Bu senin söylediğin türkü Alanya'da e, Yusuf Demir ailesi, Demir ailesine, Hılefe, onlara da armağan olsun.
Eyvallah.
Senden istekleri vardı.
Bu Aslan ailesine de gitsin.
He?
Aslan ailesi de istemişti de.
E, onlara da göndermiş olalım. Şimdi e, benim sponsorumuz değerli Turan Tamer. Babası için, babası Divriği Tugut'ta, Divriği'nin Tugut köyünde ona armağan olarak asrı gurbet harap etmiş köyümü, bülbül gitmiş baykuş olmuş, gel hele istiyor. Bu türkü aynı zamanda Şeref Özdemir benim sponsoruma da geçsin. Şeref Özdemir'e, Özdemir ailesine. Aslı gurbet harap etmiş köyümü, bülbül gelip baykuş olmuş gel hele gel hele gel hele gel hele gel hele. Ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gel hele gel hele. Ben
Ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gel hele gel hele gel hele, ben ölürüm gel hele, gel hele de dudu dilim gel hele, gel hele de suna boynum gel hele. Bir ev burada bir ev karşıda kalmış. Hele sorun bizim komşular ne olmuş. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köye benzemi gel hele gel hele gel hele gel hele gel hele. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köyler tanınmıyor gel hele gel hele gel hele, ben ölürüm gel hele, gel hele de suna boylum gel hele, gel hele de dudu dilim gel hele.
Saz elimde bu elleri gezerdim, dertliydim bazı destan yazardım. Sen Ali sen niye saçını attın? Kızıl tuğa benzemiyorsun, gel hele gel hele gel hele gel hele. Sen Ali sen niye saçını attın? Bizim Ali'ye benzemiyorsun, gel hele gel hele gel hele. Ben yolcuyum gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Gel hele de ben ölürüm gel hele.
Eyvallah. Kızıltuğ, Kızıltuğ'a da selam olsun Kızıltuğ Ali abiye.
Hadi hadi. He, Ali abiye selam olsun buradan. Sen Sivas seyret söyle. Bir şey söyle işte. Kasarcıkların mesajları geçiyor.
Abi onu fazla şey etmiyorum ama ben Papur'dan bir tane okuyayım.
Ne?
Kendi bildiğin o.
Ne söyle, papurdan söyle.
Papur'da rahmetle anıyoruz.
Al, al buyur.
Eyvallah.
Ağlamışsın yine gözlerin nemli. Seni kim ağlattı söyle nazlı yar. Sevda çekiyorsun halından belli. Sen kimleri sevdin söyle nazlı yar. Ah söyle nazlı yar, kurban nazlı yar yar. Sevda çekiyorsun halından belli. Sen kimleri sevdin söyle nazlı yar. Ah söyle nazlı yar, kurban nazlı yar yar.
Söyle umudunu kime bağladın? Kimleri sevmiştin, kime inandın? Soy. Neden bugün sabah erken uyandın? Kimleri rüyada gördün nazlı yar? Ah söyle nazlı yar, kurban nazlı yar, yar. Neden bugün sabah erken uyandın? Kimleri rüyanda gördün nazlı yar? Ah söyle nazlı yar, kurban nazlı yar, yar. Kimi düşünürsün dargınsın yine, saçların dağılmış enmiş yüzüne. Kimi düşünürsün yar yar dargınsın yine, saçların dağılmış enmiş yüzüne. Ağlamışsın yaşlar dolmuş gözüne. Seni kim ağlattı söyle nazlı yar, ah söyle nazlı yar, ah kurban nazlı yar, yar. Gizleme sevdiğim saklı kalmasın, bir feryat eyle ki alem uyansın. Aramıza sakın eller girmesin. Papur seni candan sevdi nazlı yar, ah söyle nazlı yar, böyle nazlı yar, yar. Aramıza sakın eller girmesin.
Papur seni candan sevdi nazlı yar. Ah böyle nazlı yar, söyle nazlı yar, yar.
Oh, sağ ol.
Allah sağ ağzına sağlık.
Papur'da saygılar Ahmet Ağa'nın. Papur, Papur ailesine de selam yollayalım.
Kısa bir aradan sonra.
Cafer'e, kardeşlerine. Reklamlar.